Ne seçiyorum ben de ne sen neki çok kötü bir başı yakladı. Albayı bir dayı ay başı gördün mü gördün hele görmem çünkü bir batısını sihtiyi bunu kırabilsin. Da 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 ellerimle bak bak Tron elimin burnunu kırdım Kapital Bank'in filyanını müdürü Al payı Tron elim bak hiç oldu mu? Hiç burası Al payı Sağır Ehmet dayı bak bu ellerimle kırdım Görsen sen de kıracağım Seni Daha doğrusu Cenab Prezident'in demir yumruğuyla kırdım Bak bunlarla kırdım Oh İdam Ali babun deri tutar. Sən geyrətə dağını bilərsən. Bu bu yumruqdur deyirdim. Bax bunu aldım. Bu. Bax soxdan soxdum gözləri, çox soxdum gözləri. Soxdum.